İki tane depomun yani toplamı.
Değerli hemşehrilerim, biraz önce iki bin tonluk depomuzun yanında çekim yapmıştık. Şu andaki çekim yaptığımız yerde belediyemize ait bin tonluk depo, toplamında üç bin ton. Değerli hemşehrilerim, biraz önce işte e, depolar açıklama yaparken kalite oranını ve e, kapasitesini falan açıklama yapmıştım size. Şu anda mevcut ileride görmüş olduğunuz e, bir kilometre falan yok o aradaki yerimiz. Oradaki iki tane e, e, sondajlarımız var. Suyumuz çok kaliteli. E, kalite olarak e, son sistem, yani arıtılmış, rafine edilmiş su gibi çok kaliteli bir suyu Mucur'umuza inşallah kavuşturacağız. Zaman zaman e, e, sosyal medyada falan gereksiz yere tabii ki konuyu bilip bilmeden açıklama yapan insanlarımız var. Biz bu konuya, bu göreve geldiğimizde biz o zaman demiştik ki inşallah Seyfe suyunu, biz Mucur'a alınan Seyfe suyunu keseceğiz. O Seyfe'deki tüm depolarımızı e, ve sondajlarımızın tamamını Seyfe Gölü'ne veyahut da devlet su işlerine veyahut da valiliğimize e, teslim ederek Seyfe Gölü'nü canlandırmak için mücadelesini vereceğimizi o zaman söz vermiştik. E, Allah'ıma şükürler olsun, bunlar bize nasip oldu. Ama bu süre içerisinde biraz zamana ihtiyacımız var. Zamana ihtiyacımız şu: Allah izin verirse üç ay veya dört ay içerisinde depolarımız bitecek. Depolarımız bittikten sonra bizim tüm altyapı tamamen değiştiğinden dolayı, tüm işte e, boruların altyapının tamamen değiştiğinden sonra bize zaman lazım. Bu zamanda ben biraz önce yine söyledim hemşerilerime. Eğer ki biraz sabırlı olursa, biraz da böyle bize destek verilirse, daha doğrusu destek verirlerse derken yani bize gönül verirlerse, bizi rahatlatırlarsa biz işimize devam ediyoruz. Yani durmak yok, yola devam, e, gecemiz yok, gündüzümüz yok, çalışmaya devam ediyor. Bu görmüş olduğunuz alanda e, depolarımız, işte biraz önce açıklamasını yaptım size. E, toplam Mucur'daki on tane deponun toplamı, e, tonaj toplamı üç yüz ton. E, benim bir depo iki bin ton, ikinci depo bin ton. Bu, bununla beraber üç bin ton. Eğer ki Mucur'da bir su sıkıntısı olmuş olsa üç gün hiçbir vatandaşımız, ailelerimiz hiçbir sıkıntı çekmeden e, suyumuz e, inşallah kanallarda devam edecek. Ama hemşehrilerimin biraz sabırlı olmasını, hemşehrilerimin biraz böyle gönülden destek vermelerini arzu ediyorum. Bizim gereksiz yere boş laflarla işte şu bunu dedi, bu bunu dedi uğraşacak zamanım yok benim. Benim hiçbir hesabım da yok şahsıma ait. Dedim biraz önce işte e, yaptığımız eserler ortada, çalışmalarımız ortada. Benim Mucur'uma hayırlı olsun. Biz Mucur'u seviyoruz, Mucur halkını seviyoruz. Biz buraya işte biraz önce söyledim, makamlarda, mevkilerde oturmak için veyahut da gereksiz yere dedikodu yapmak için gelmedim ben. Ben Allah'ıma şükürler olsun. O gün söz verdik. Neyi söz vermişsek? Zaman zaman soruluyor işte bazı Medyada falan da soruldu. Bugüne kadar söz verdiğin işlerin hangisini yaptın, neler yapıldı diye. Bugüne kadar ne vermişse, yani seçimde aday olduğumda ve belediye başkanlığı kazandığımda milletvekillerimizle beraber ne söz vermişsem Allah'ıma şükürler olsun hepsini bir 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 yerine getirdik. Tabii ki biraz daha zaman istiyor. Bunlar da bittikten sonra müdürümüze teslim ettikten sonra ilçeme hayırlı olsun, vatandaşlarıma hayırlı olsun, memleketime hayırlı olsun. Yani e, böyle güzel kullan, günlerde kullanılmak nasip eylesin. Normal şartlarda işte geçmişte yaz aylarında çektiğimiz sıkıntıları ben çok iyi hatırlıyorum. Onun için inşallah sularda sıkıntımız olmadan tüm şehir şebekesini değiştirdikten sonra da evlere takılan saatleri de inşallah belediye adına değiştirdikten sonra e, su kaçaklarının tamamını önlemiş olacağız. Tamamen dijital olduğu için biz bu cürde bir arıza olduğu zaman günlerce aradığımız zamanlar oluyor. Ama Allah izin verirse bundan sonraki süreç içerisinde her şey dijital olduğu için diyelim Solaklı Mahallesi'nde bir borumuzda hafif bir sızma, kaçak yahut da kırılma varsa anında e, bilgisayarda gözümüzün önüne çıkıyor. İşte şurada acaba patlak burada mıydı yoksa falan yerde mi diye aramadan hemen e, nokta yer eşerek de o, o arızayı da gidermiş olacağız. Bu tabii ki şunu söyleyeyim size, e, Mucur'umuzun bu çalışmalar gururu, iddialı konuşuyorum. Bir belediye başkanı olarak, bir yerel yönetim olarak ve e, Akdava'nın bir belediye başkanı olarak biz bu belediyeciliği Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız, dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın İstanbul Belediye Başkanlığı aldığı günden İstanbul'daki yaptığı değişiklikle şu anda bizim tüm beldelerde, ilçelerde ve illerde AK Parti belediyeciliği örnek aldığımız tek insan Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız. Biz kendisinin izlediği yoldan devam ediyoruz. Durmak yok, yola devam devam diyoruz. Allah e, utandırmasın. E, Allah hizmet ederken vatandaşımıza, eşimize, dostumuza ve çalışmalarımıza mahcup etmesin. Çünkü biz siyaseti insan odaklı yapıyoruz. Siyaseti birilerine çıkar sağlamak için, birilerine menfaat sağlamak için bir siyaset yapmıyorum. Hiçbir talebim yok. Allah rızası için günümüzü, sürecimizi tamamlayana kadar en iyi şekilde çalışıp mucurumuza teslim edelim. Daha sonraki günler o Allah'a kal, Allah'ın takdiridir. Biz çalışmalarımıza devam edeceğiz. Tedbir bizim, takdir Allah'ın. Hayırlı uğurlu olsun. Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.